Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber hareketli ortalamaları kullanarak hissenin yükselebileceğini ya da hisseye girdikten sonra nereden çıkacağımızı, düşüşü öngören bu sistemi kullanarak hisse senedi seçmeyi sizlere göstereceğim. Öncelikle burada geçen bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes almış olduğu hissede sorumluluğu kendisine aittir. Bunu belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Öncelikli olarak sizlerle beraber şu anda hareketli ortalamalar kullanarak hissenin yükselebileceğini ya da yükseldikten sonra tekrar ne zaman satabileceğimizi öngören bir sistemi göstereceğim. Bu benim kendi uygulamış olduğum bir sistemdir. Faydası vardır. Siz de burada yer alan bilgileri kendinize uyarlayarak ona göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Öncelikle bunu yapacağımız yer Tradingview'dir. Buraya girdikten sonra herhangi bir hisse senedini açıp daha sonra burada göstergeler sekmesine tıklayıp burada üstel hareketli ortalama seçiyoruz ve bir tane daha seçiyoruz. İki tane hareketli ortalama ihtiyacımız olacaktır. Çünkü bunların kesişimi bize fayda sağlayacaktır. Burada karşımıza çıktı burada iki tane. Daha sonra bunu burada ayarlar sekmesine tıklayıp burada girdiler bölümünde uzunluğunu birinin beş, stili de burada rengini istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Pembe, sarı, hangi renk tercih ediyorsanız ve de kalınlığını biraz kalın yapmayı göze hitap etmesi açısından önemli buluyorum. Ondan sonra tamam. Şimdi diğerini özelleştiriyoruz. Burada yirmi seçiyoruz. yirmi giriyoruz. Burada yine rengini siz kendiniz hangi renk istiyorsanız kalınlığını. Tamam. Bunları seçtikten sonra şimdi iki tane üstel hareketli ortalamamızı seçtikten sonra bunlarla nasıl işlem yapacağız? Nerede nasıl hisseye gireceğiz ya da nerede çıkacağız? Bunu sizlere söylemek istiyorum şu anda. Bizim sarı olarak gösterilen bu hareketli ortalamamız beş günlük hareketli ortalama. Siyah olan ise yirmi günlük hareketli ortalama ifade etmektedir. Bizim buradaki stratejimiz sarı beş günlük hareketli ortalama, siyah yirmi günlük hareketli ortalamaydı. Bizim buradaki stratejimiz beş günlük hareketli ortalama yani sarı olan yirmi günlük hareketli ortalama yani siyah olanı yukarı yönlü kestiğinde hisseyi alırız. Bu genel olarak yükselişin ifadesidir. Burada da örnekte görmüş olduğunuz gibi burada geçmişte Sarı, sarı beş günlük hareketli ortalama, siyah yirmi günlük hareketli ortalama aşağıdan yukarı kestiğini gördüğünüz anda işleme girilip ve yükselişini görüyorsunuz. Daha sonra bakın tekrar yükselişe devam ediyor. Herhangi bir sat e, sinyali yok. Ayrıca bu beş günlük ve yirmi günlük hareketli ortalama bize destek ve direnç olarak da bazen çalışabilmektedir. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada hala şurada girdiğinizi varsayarsak hala yükseliş devam ediyor. Görüyorsunuz herhangi bir şey yok. Daha sonra bu beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönü kesmiş. Bu da bize sat sinyali oluşturur ve bunu gördüğümüz takdirde satıp işlemimizi sonlandırırız. Yani bu burada herkesin kendi düşüncesi, kendi tarzı. Bunlar beş ve yirmi günlük hareketli ortalamalar biraz kısa vadede olduğu için böyle kısa vadede biraz oynaklık gösterebilmektedir. Yani ufak değişimleri de sat sinyali olarak göstermektedir. Onun için kendiniz bunu işlemleri uygulayarak bunu günleri uzatıp kısaltabilirsiniz. Benim kısa vadede düşüncem bunun faydalı olabileceğidir. Yani temel amaç beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı kestiği yerde al, yukarıdan aşağıya kestiği yerde ise sat. Temel mantık budur. Bunu uyguladığınız takdirde hemen hemen yüzde doksan seviyesinde bir kazanç oranı sağlayacağınızı düşünüyorum. Burada geçenler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi fikri, kendi düşüncesiyle işlem yapmasını tavsiye ederim. Hepinize iyi günler dilerim.